Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü Türkçe dersimizde Erdemler temamızdaki metinlerin derinliklerine ineceğiz. Bazen bir yazıyı okuyup geçeriz değil mi? Ama bazı metinler vardır, okuduktan sonra bile aklımızda kalır, bize bir şeyler fısıldar sanki. İşte bugün o fısıltıları nasıl daha net duyacağımızı, metinlerin içindeki o değerli mesajları, o hazineleri nasıl gün yüzüne çıkaracağımızı öğreneceğiz. Hadi şöyle bir düşünelim. Bir hikaye okudunuz ya da bir şiir, bitti. Peki geriye ne kaldı? Sadece kim, ne yapmış, olay neymiş, yoksa o metin size iyilikle, dürüstlükle ilgili bir ders mi verdi? Ya da içinizde böyle bir sıcaklık, bir heyecan, belki de bir hüzün mü bıraktı? İşte o aklımızda kalan dersler ve içimizde uyanan duygular var ya, aslında metinlerin asıl amacı tam da bu. Gelin kelimelerin bir adım ötesine geçelim ve yazarın zihnine doğru bir yolculuğa çıkalım. Hazır mısınız? Peki bu yolculukta rotamız ne olacak? İşte yol haritamız. Önce metinler bize ne anlatmak ister bir ona bakacağız. Sonra bir metnin kalbi ve beyni olan ana fikir ve ana duygu neymiş onu çözeceğiz. Ardından yazarların bazı konuları nasıl daha parlak, daha dikkat çekici hale getirdiğini, yani vurguyu nasıl kullandıklarını inceleyeceğiz. Tabii ki bütün bunları kitabımızdaki metinlerden örneklerle yapacağız. Sonra topu size atacağım, küçük bir deneme yapacağız ve en sonunda da bugün cebimize ne koyduk diye bir özetle konumuzu tamamlayacağız. Bu adımlardan sonra metinlere artık bambaşka bir gözle bakacaksınız. Hadi o zaman başlayalım. İlk durağımız çok temel bir soru. Bir yazar neden yazar? Şunu unutmayın, hiçbir yazar kelimeleri rastgele bir araya getirmez. Her metnin arkasında mutlaka bir niyet, bir amaç yatar. Yazar ya bize bir şey anlatmak ya da bir şey hissettirmek istiyordur. Bizim okur olarak görevimiz de işte bu niyeti keşfetmek.
Aynen öyle. Amaç genellikle bu üçünden biridir. Belki yazar toplumda gördüğü bir soruna parmak basmak için bize bir mesaj vermek istiyordur. Ya da gördüğü müthiş bir manzarayı anlatarak içindeki o coşkuyu bize de yaşatmak istiyordur. Veya bizim erdemler temamız olduğu gibi belki de unuttuğumuz yardımseverlik, vatan sevgisi gibi çok önemli bir değeri bize yeniden hatırlatmaktır derdi. Yani aslında her metin yazarın bizimle konuşma şeklidir.
Tamam, metinlerin bir amacı olduğunu anladık. İyi de bu amacı nasıl bulacağız? İşte şimdi size her metnin şifresini çözebileceğiniz iki tane sihirli anahtar vereceğim. Ana fikir ve ana duygu. Gelin bakalım bu anahtarlar metnin hangi kapılarını açıyormuş?
Ana fikir dediğimiz şey aslında metnin beynidir. Bize vermek istediği en temel ders, en temel mesajdır. Metni okuyup bitirdikten sonra kendinize şu soruyu sorun. Yani? Yazar bütün bunları bana ne anlatmak, ne öğretmek için yazmış? İşte bu "e yani" sorusunun cevabı sizi dosdoğru ana fikre götürür. Kısacası ana fikir, yazarın bize vermek istediği o tek cümlelik öz.
Ana duygu ise metnin beyni değil, kalbidir. Yani işin içine hisler giriyor.
Özellikle şiirlerde çok baskındır. Metni okurken içinizde uyanan o en kuvvetli his neydi? Vatan sevgisi mi, özlem mi, bir coşku mu, yoksa bir hüzün mü? İşte metnin geneline yayılan bu en yoğun, en baskın hisse biz ana duygu diyoruz.
Şu tablo aradaki farkı o kadar güzel anlatıyor ki, bakın sol taraf yani ana fikir mesaj peşinde. Ne anlatılıyor sorusuna cevap veriyor. Yani aklımıza sesleniyor. Sağ taraf ana duyguysa his peşinde. Ne hissediliyor sorusuna odaklanıyor. O da kalbimize sesleniyor. Biri beyin, diğeri kalp. Bu kadar basit aslında. Tabii unutmayalım, bazen bir metinde ikisi birden de olabilir.
Metnin beynini ve kalbini bulmayı öğrendik. Şimdi metin dedektifliğinde bir üst seviyeye çıkıyoruz. Şöyle düşünün, yazarın elinde fosforlu bir kalem var ve metnin bazı yerlerini bizim için çiziyor, parlatıyor. Buraya dikkat et demek istiyor. İşte biz yazarın bu fosforlu kalemle çizdiği yerleri, yani vurgu yaptığı noktaları bulmayı öğreneceğiz.
Özellikle bizim erdemler temamızdaki metinlerde bu durum çok açık. Yazarlar bize iyilik, yardımseverlik, dürüstlük, vatan sevgisi gibi değerlerin ne kadar kıymetli olduğunu anlatmaya çalışıyor. İşte bu değerleri metnin tam ortasına koyuyorlar ve anlattıkları her şey aslında bu değerleri parlatmak yani vurgulamak için bir araç oluyor.
Peki yazarlar bu fosforlu kalemi nasıl kullanıyor? Yani bize hey burası önemli demek için hangi yöntemlere başvuruyorlar? Gelin yazarın alet çantasına bir bakalım. Bazen aynı kelimeyi sürekli tekrar ederler. Bazen bizim gibi önemli gördükleri yerleri koyu ya da eğik yazarlar. Bazen de anlattıkları kısacık bir anı ya da iki karakter arasındaki çarpıcı bir konuşma yani diyalog, vermek istedikleri mesajı binlerce kelimeden daha güçlü vurgular. Hatta metnin başlığı bile neyin vurgulanacağına dair en büyük ipucunu verebilir. Bunlar yazarın bize bıraktığı işaretler.
Evet, bu kadar teori yeter. Artık kollarımızı sıvama zamanı. Dedektif şapkalarımızı takalım ve öğrendiğimiz her şeyi kitabımızdaki metinler üzerinde bizzat uygulayalım. Ne de olsa en iyi öğrenme yaparak öğrenmedir.
İlk dosyamızı açıyorum. İyilik üzerine. Zaten adı üstünde metin bize iyilikle ilgili bir şeyler söyleyecek. Ama ne söyleyecek? Yazarın asıl mesajı ne ve bu mesajı bize nasıl vermiş? Gelin hep birlikte inceleyelim. İşte metnin can alıcı noktalarından biri. Bakın yazar ne diyor? Karşılık beklemeden tanımadığın birine bir iyilik yapıyorsun ve bu seni daha bir insan yapıyor. Sonra da bombayı patlatıyor. Yani asıl iyiliği kendinize yaparsınız. Bu çok kilit bir ifade. Olay sadece karşıdakini mutlu etmek değil, asıl sen kendi ruhunu besliyorsun demek istiyor.
Peki şimdi düşünelim. Yazar bu cümlelerle bize hangi dersi vermeye çalışıyor? Sadece iyilik yapın demek mi amacı, yoksa iyiliğin sonucuyla ilgili daha derin bir şey mi söylüyor? Bu sorunun cevabı bizi doğrudan metnin ana fikrine götürecek.
İşte metnin ana fikri tam olarak bu.
Karşılık beklemeden yaptığımız iyilik sadece başkasına değil, en çok kendimize iyi gelir. Bize manevi bir huzur verir, bizi daha iyi bir insan yapar. Peki yazar hangi değeri parlatmış burada? Elbette yardımseverlik ve özellikle de karşılıksız iyilik değerini.
Şimdi gelelim vurgu meselesine. Yazar bu güzel ana fikri aklımıza iyice kazımak için hangi tekniği kullanmış? Hani o alet çantasından bahsetmiştik ya, işte metinden çok çarpıcı bir diyalog. Yazar, yolda kalan yaşlı bir adama yardım ediyor ve adam ona aynen bu cümleyi söylüyor.
Gördünüz mü? Yazar bize uzun uzun insanlar birbirine yardım etmekten utanıyor diye anlatmak yerine yaşadığı gerçek bir olayı ve o adamın ağzından dökülen bu sarsıcı cümleyi önümüze koyuyor. Bu sayede mesajını çok daha güçlü, çok daha unutulmaz bir şekilde zihnimize kazıyor. İşte vurgulama tekniği tam olarak budur.
Evet dedektifler, ısınma turlarını başarıyla tamamladık. Şimdi gerçek bir vaka çözme zamanı. Bakalım siz de metnin içine gizlenmiş mesajı ve parlatılan değeri bulabilecek misiniz? Şimdi sıra sizde.
Dosyamız Üç Oğul metni. Gelin sahneyi bir hatırlayalım. Anneler toplanmış, oğullarını övüyorlar. Biri ne kadar güçlü, diğeri ne kadar güzel şarkı söylüyor. Ama bir oğul var, hiçbir gösteriş yapmıyor. Sadece sessizce gidip yaşlı bir adama yardım ediyor, annesinin kovalarını taşıyor.
Evet, sorum geliyor. Yazar bu olayla hangi davranışı diğerlerinden daha üstün tutmuş? Hangi erdemin altını o fosforlu kalemle çizmiş? Güçlü olmak mı, güzel sesli olmak mı, yoksa gösteriş yapmadan içten bir şekilde yapılan yardım mı? Yazarın burada vurgulamak istediği asıl erdem nedir? Hadi bakalım, beyin fırtınası başlasın.
Harikasınız. Cevabın gösterişsiz bir şekilde yapılan yardımseverlik olduğunu bulduğunuza eminim. Bugün bir metnin sadece kelimelerden oluşmadığını, içinde ne kadar derin mesajlar, duygular ve değerler sakladığını gördük. O zaman gelin bugün cebimize neler koyduk şöyle hızlıca bir özet geçelim.
Artık elinizde her metnin kilidini açacak 3 adımlık süper bir anahtar var. Bir metinde karşılaştığınızda önce sorun. Yazar bana hangi dersi veriyor? Bu ana fikir. Sonra bu metin bende ne hissettirdi diye sorun. Bu da ana duygu. Ve son olarak yazar hangi güzel davranışı parlatıyor, hangi değeri öne çıkarıyor diye sorun. Bu da vurgulanan değerdir. İşte bu üç adımla her metnin sırrını çözebilirsiniz.
Unutmayın arkadaşlar, okumak bir hazine avına çıkmak gibidir. Her metnin içinde yazarın bizim için sakladığı bir mücevher vardır. Şimdi sizden bir şey istiyorum, bu dersten sonra okuyacağınız ilk metinde bu hazineyi arayın. Yazarın sizin için satır aralarına sakladığı o evrensel mesaj ne olacak acaba? Bu merakla okuyun. Emin olun, okumak o zaman çok daha keyifli olacak. Bir sonraki anlatımda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.